Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için dünyayı kasıp kavuran B T S Meal yapıyoruz McDonald's'tan. Türkiye'ye gel- gelmediği için biz on nugget alacağımıza kendimiz yapalım dedik ve bu video ortaya çıktı. Öncelikle nuggetlar için malzemeler: dört tavuk göğüs, yüz yirmi gram un, yüz seksen gram mısır nişastası, iki yüz otuz gram su, iki yumurta, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı biber, bir yemek kaşığı sarımsak tozu, bir yemek kaşığı soğan tozu ve iki yemek kaşığı hardal. Öncelikle nugget'ımızdaki yağları ve ligamenti atıyoruz. Belki izlemişsinizdir, Jamie Oliver bunları atıyor, kemikleri atıyor, öyle çocuklara yapıyor ve çocuklar yine de yeriz diyorlar. Biz temiz yapıyoruz, merak etmeyin. Sonra rondomuza sığsın diye küp küp kesiyoruz. Eğer daha büyük bir rondonuz varsa kesmenize bile gerek yok. Rondomuzu ağzına kadar doldurup üstüne bir yumurta kırıyoruz ve bu püre haline gelene kadar rondodan geçiriyoruz. Kalanları içinden biraz çıkarıp ekleyip tekrar çekip hepsini birlikte sonradan karıştırabilirsiniz veya sığıyorsa hepsini aynı anda çekebilirsiniz. Ben sonradan ekledim. Hatta sığmadığı için içinden biraz çıkarmam da gerekti. Daha sonra hepsini tekrar karıştırdım. Şimdi McDonald's şekli veriyoruz nuggetlarımıza. Bildiğim kadarıyla üç şekilleri var onların. Daire şeklinde yapıyorlar, çizme gibi yapıyorlar ve dikdörtgenimsi bir şekil veriyorlar. Ben de ona benzetmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi şekli verip nişastanın içinde her tarafını iyice kaplayacak şekilde karıştırıyoruz ve üstünde kalan nişastaları atıyoruz. Şimdi işleri hızlandırmak için sevgili diyetisyenimiz bana yardım edecek. Nuggetları yaptıktan sonra nişastayı atınca fazla kalan nişastayı üstünden atın daha, çünkü un bulamaçına girecek. Çok fazla nişasta olmasın. Şimdi un bulamaçı için baharatları karıştırıyoruz. Sarımsak tozu, tuz, biber ve soğan tozunu unumuzla karıştırıyoruz. Bu unu yumurta, su ve hardalla karıştıracağız şimdi. Bu bize kalamara batırılan bulamaç gibi bir bulamaç verecek ama daha tatlısı olacak kalamardan. Nugget yapıyoruz sonuç olarak ve McDonald's nugget'ı yapıyoruz. Un içinde dağılana kadar, hiçbir şekilde bir topak kalmayana kadar çırpın. Şimdi iki yolumuz var bunu yapmak için. Birincisi nuggetları direkt içine atıp kızartabilirsiniz veya nuggetları bulamaçın içine atıp bir saat boyunca buzlukta bekleterek bir tepsinin üzerinde böyle kızartabilirsiniz. Ben buzlukta bekletmenizi tavsiye ederim. Daha güzel ve tam bir McDonald's nugget'ı oluyor. yüz yetmiş beş derecede ilk kızartmamızı beş dakika yapıyoruz. Bu içine kadar pişmesini sağlayacak. Daha sonra çıkartıp zaten hepsini çıkartana kadar bir iki dakika falan dinlenmiş oluyorlar. İkinci keresinde tekrar yüz yetmiş beş derecede beş dakika dışının çıtırlaştırmak ve rengini vermek için atacağız tekrar. Eğer yağınız yüz yetmiş beş dereceden düşük olursa olmasın. Çünkü çok fazla yağ çeker. Ama yüksekse daha az dakika pişirebilirsiniz. Ama yüz yetmiş beş derecede tutmaya çalışın siz yağınızı.
Şimdi sıra patatesimizde. Patatesin kabuklarını soyacağız. McDonald's'ın yaptığı gibi patates yapmaya çalışacağız. Eğer evinizde patates kızartmak için olan aparattan varsa, patatesi koyup direkt bu şekilde çıkaran varsa onunla yapabilirsiniz. Ama ben elde kesiyorum. O yüzden incecik kesiyorum. McDonald's patatesine olduğunca benzetmek için. Burada tekrar sevgili diyetisyenimizden teşekkür ediyoruz. Yardım etti bana. Suyunu alın patatesinizin kızartmadan önce, yoksa yağınızda çok fazla patlar. İlk kızartmamızı yüz elli derecede yapacağız. Yaklaşık on dakika falan kızaracak. Bu içine kadar pişmesi için. İkinci kızartmamız için de iki yüz derecede kızartacağız. Bu dışını çıtırlaştıracak ve rengini verecek. Zaten şu anda gördüğünüz gibi renk hemen almaya başlıyor. Ve görüntüsünden de belli zaten katı ve çıtır olduğu. McDonald's'ın eve servisi gibi değil. <clears throat> Şimdi cajun sosu yapacağız. Bu Türkiye'de satılmadığı için ben tamamıyla farazi gittim. Mayonez var. Cajun baharatımız var. Acı biberimiz var. Domates salçamız var. Soğan tozumuz ve sarımsak tozumuz var. Gerekenlerin hepsini her zaman olduğu gibi açıklamalarda bulabilirsiniz. Açıklamalarda yazan oranlar tamamıyla size bir taban hazırlamak için verdim. Çünkü bu sosu bilmiyorum. Ne kadar seversiniz, nasıl yaparız bilmediğim için taban olarak hazırladım. Tuz biber at-, attım hatta sonra daha tatlandırsın diye. Kendinize göre ayarlarını ayar-, oynayabilirsiniz. Ben kajun baharatını biraz daha koydum. Daha baharatlı bir sos olsun diye. McDonald's'ın da buna yakın bir sos yaptığını düşünüyorum. Şimdi sweet chili. Genelde Çin restoranlarında görmüş olabilirsiniz bunu. Gereken malzemeler yüz gram şeker, yüz on beş gram su, yüz on beş gram pirinç sirkesi, iki çay kaşığı nişasta, iki çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı zencefil tozu ve bir çay kaşığı sarımsak. Öncelikle suyumuzu, sirkemizi ve pirincimizi karıştırıyoruz ve bir taşım kaynatacağız. Burada nişasta pek tutmayabilir, o yüzden nişastayı arttırmanızı da tavsiye ederim. En başta göstermeyi unuttuğum şekilde bir çay kaşığı ketçap ekliyorum içine. Bu rengini verecek. Zencefili katıyoruz. Pul biberimizi koyuyoruz ve sarımsağımızı koyup çırpmaya başlıyoruz. Kaynadıktan sonra nişastayı koyup soğutacağız. Eğer kıvam tutmazsa nişastayı arttırıp aynı şekilde tekrar soğutabilirsiniz. Gelelim menünün yapımına. McDonald's'ın paylaştığına göre on adet nugget var menümüzde. İki sosumuz, cajun sos ve sweet chili sosumuz, orta boy patates. Biz gördüğünüz gibi diyetisyenimiz sayesinde kendimiz bir paket yaptık patateslerimize. Menüde normalde kola var ama bana söylendiğine göre J-Hope daha çok Sprite seviyormuş. Biz de Sprite koymayı tercih ettik.
Menümüz hazır. McDonald's'la gayet birebir oldu bence tatları. Ekipten de pek bir bu McDonald's'a benzemedi sesi çıkmadı. O yüzden ben bunu başarı olarak kabul ediyorum. Eğer McDonald's bir gün getirirse kıyaslarız da. Ekiple birlikte biz yemeğe koyuluyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.